Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sarımsak ve bal karışımından bahsedeceğim. Eğer 7 gün boyunca sarımsağın üzerine bal döküp yediğiniz takdirde bu iki besinin şu gibi yararları oluyor. Kanın pıhtılaşmasını önler. Özellikle tromboz ve varislerin oluşumunu engeller. İçerdiği sülfür maddesi vücuttaki kan akışını dengeler. Kalp sağlığını kötü etkileyen yüksek tansiyon rahatsızlığı için de kan akışının dengede olması gerekir. Bu karışım kan akışını dengelediğinden yüksek tansiyon ve buna bağlı gelişebilecek kalp hastalıkları riskini azaltır. Çiğ sarımsak alisin maddesi bakımından oldukça zengindir. Bu madde damarda birikmiş kötü kolesterolü temizleyerek kanı dolaşımını destekler. Aynı zamanda trigliserit seviyesinin de dengede kalmasını sağlar. Vücuttaki dengesiz enflamasyon yüzünden ortaya çıkan kronik rahatsızlıkları azaltmak amacıyla uzmanlar bu karışımı öneriyor. Ayrıca bu karışım ödem toplamayı engelleyerek kas rahatsızlıkları için de doğal bir ağrı kesicidir. İki besinde de yüksek miktarda bulunan antimikrobiyal maddeler bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudun zararlı hücrelere karşı savunmasını artırıyor. Enfeksiyon virüs sonucu ortaya çıkan boğaz iltihaplanmasını da önleyen bu mucize karışım sürekli öksürüklerde ve doğal tedavi olarak da kullanılabiliyor. Bal ve sarımsak karışımı nasıl hazırlanır? 1 su bardağı bal, 10 diş sarımsak, 250 gramlık bir cam kavanoz. Hazırlanışı: Sarımsakları ufak ufak doğrayınız ve kavanozun içine atınız. Daha sonra üzerine balı dökerek karıştırınız. 7 gün boyunca her sabah bu karışımdan bir yemek kaşığı ılık suyla karıştırıp tüketiniz. 1,5 hafta ara verdikten sonra 7 gün boyunca tekrar tüketiniz. Karışımı oda sıcaklığında muhafaza ediniz. Faydasını mutlaka göreceksinizdir.